Evet. Ee, kask işi benim sevgili, e, çeyizim. Bu benim çeyizim. <laughs> Deli kızın çeyizi derdim ben bunlara eskiden. Bu bir F on altı kaskı. Ee, daha doğrusu pilot kaskı ama ben genelde ekseriyetle F on altıcılarla çalıştığım için, e, benim dilimde F on altı kaskı olarak yerleşmiştir. Bu aslında helikopter pilotları da bazıları bunları kullanıyor. Diğer tip, e, uçakların da, e, bazıları bunları kullanıyor. Yani genel bir model aslında bu pilot kaskı. Hepsi de böyle değil ama başka tipler de var. Ama genellikle bu yaygın. Bu, e, bu süreci bir kayıt altına almak istedim. E, iki bin beş yılında yanılmıyorsam ben Hava Kuvvetleri'yle çalışmaya başlamıştım. İlk işim bir F yüz dörttü. Ondan sonra F yüz dörtte çıkardığım performans beğenildiği için, e, bir F yüz dört daha verdiler. Onu da yaptım. Kasklarımızı boya dediler ama çok büyük bir, e, şey çıktı aramızda. E, polemik yaşandı. <laughs> O zamanlar çalıştığım ilk filomun sosyal subayı, selam ederim kendisine buradan görüyorsa. Çok sevdiğim bir kankam oldu sonradan. Ee, çok dışa dönük, çok böyle istediğini alan tipte bir, e, arkadaştı. Ve gerçekten, e, böyle baygınlık geçirecektim artık bu kask konusundan. E, kasklarımızı boya, kasklarımızı boya. Diyorum ki yani normalde ben kask işi o zamanlar alıyorum. Yani ben bir hafta tutuyorum elimde, bir hafta boyuyorum onu falan. E, çünkü hadi hoba diye yapılacak bir şey değil bu. E, ve otuz kişi vardı filoda. Yani otuz tane kaskı ben düşünüyorum bir haftadan boyanmaz, yani bitmez. Zaten aylardır o filodayım. Hani uçaklar boyandı, bilmem ne oldu. Ee, filonun içinde çalışıyorum. Filo binasında çalışıyorum bir de. E, filonun önündeydi uçak. Ondan sonra şehir merkezindeydim. Tekrar filoya geçtim falan. Hep böyle filolarda zaten benim işlerim. Dedim ki bitmez. Yani otuz kişisiniz, bitmez. Ee, basit bir şey isteyeceğiz, öyle isteyeceğiz, böyle isteyeceğiz. Bak bir birlik bütünlük olsun falan. Neler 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 söyledi bana. En sonunda ikna etti beni. Ee, basit, yani tırnak içinde basit bir tasarım çıkardık o işler için. Başladık. Ee, herhalde teçhizat astsubaylarından sonra Türkiye'de en hızlı kask söküp takan sivil benimdir diye düşünüyorum. Ee, her tipi geçti <laughs> elimden, her yaştan, her, e, yenilikten, eskilikten. Ee, Hala ya onlar genelde biliyorlar artık bu işi. Yani boyacı küpü gibi daldır çıkar bir iş yapılmadığını. Çünkü uzun süre ondan sonra ben filolara gidip hani duvar resimleri, uçak kanatları vesaire yanında bu rüzgar tamamen. Yanında kasklar da boyadım. Ee, ve filo binaların içinde boyardım her zaman. Genelde spor salonunu e, şeye çevirirdim, boyahaneye çevirirdim. Ee, bunu izleyen pilotlar varsa o dönemden çok net hatırlayacaklardır. Çok fotoğrafım var o anlardan, çok komik komik. Deli kızın çeyizi diyordum ben bunlara çünkü etrafımda onlarca pilot kaskı, ben orada debeleniyorum tek başıma. Ee, bazen ben sökerdim, bazen teçhizat astsubayı arkadaşlar yardımcı olurlardı ki hiç görev tanımlarının içinde olmamasına rağmen tamamen iyi niyetle. Şimdi bu videoyu e, çekeceğim. Neden? E, bazı yeni pilot arkadaşlar bilmiyorlar e, bu işin nasıl olduğunu. Eskiler bilir ve beni çalışırken görenler. E, çok basit zannediliyor. Yani e, ben artık pek sık kask işi kabul edemiyorum işlerin yoğunluğundan dolayı ama hani hala arayıp Evrim Hanım işte yollasak, üç beş kask yollasak işte bir hafta içinde geri yollar mısınız falan diyenler oluyor. Ee, hem onlar için hem merak eden insanlar için bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, bir kaskın baştan sona hangi işlemlerden geçtiğini anlatacağım bu videoda size. Ee, bu eski tip bir kask. Yani bunlardan çok sık karşılaşmıyoruz artık. Şu e, çene bağı kısmı bunun sabittir. Yani bu da dikişlidir ve buradaki şeyden onu geçirmenin imkanı yok. Yani bunu sökemiyoruz. Kaskın üstünde sökemediğimiz yegane parça bu. Bu tip kasklardan bahsediyorum. O yüzden ben bunu maskeleyerek e, kullanıyorum genelde bu kısmı. Ama yine de şu kısım boyada ve vernikte gölgeye sebep olmasın şuraya gelip diye sadece şu kısmı sökeceğim. Geri kalan kısmı maskeleyeceğim. Henüz bunun e, kulaklıkları içinde, bağları içinde, şu maskenin girdiği kelepçeler içinde, zımbalar zaten burada. Bunların hepsini teker teker sökeceğim şimdi sizin önünüzde. E, şarjlı vidalamamı evde unuttuğum için eski sistem tornavidayla yapacağım bugün bu işi. İyi seyirler.
Tabii şeyi anlatmayı unuttum ben size. Ee, otuz tane kask demiştim ya hani. O otuz tane kaskı ben boyadım <laughs> o filoda ama çok zor, çok problemli bir proje oldu. Ee, benim için çok zor oldu. Çünkü ilk kez yapıyorduk. Filo, yani ben bu işi deplasmanda yapmayı hiç e, tahayyül edemezdim. Her zaman kendi atölyemde, kendi imkanlarımla, e, işte verniği atan ustam orada, e, şablonları kesen ustam burada falan şeklinde takılırken bir o zamanlar vernik atmayı da bilmiyordum. E, sanayiye verniğe gidiyordu kasklar. Daha çok yeni işte bir iki üç senelik, değil mi? Tabii iki üç senelik airbrushçıydım ben o zamanlar. Daha çok yeniydi her şey. Ondan sonra tabii ustalaştık. Çok filo gezdim. Ondan sonra komple kasklarını boyadım. Çok filo oldu. Tabii benim o zamanlar çalıştığım ekipler aslında e, şimdi büyüdüler. E, ayrılanlar çok olmuştu. Fakat son olaylardan sonra geri çağrıldı tabii bir kısmı. E, hatta onlardan şimdi beni arayanlar oluyor. Evrim Hanım biz geri döndük, hadi bir kask boya da neşemizi bulalım <laughs> şeklinde. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani aslında programım çok yoğun olmakla birlikte benim başka bir gönül bağım var Hava Kuvvetleri ile, Hava Kuvvetleri'ndeki pilot arkadaşlarla. Daha bugün bir e, genç kızdan mesaj aldım. E, izliyorsa ona da selamlar tekrar. E, Evrim abla sen benim babamın filosunda çalışıyordun. Ben seni çocukluğundan hatırlıyorum. Sen benim çocukluk kahramanımdın demiş. E, filo binasında en sonda bir ofis vardı. Orayı sana vermişlerdi. Benim için çok gizemli ve çok maceralı bir şeydi senin orada çalışıyor olman. E, hayaller kurardım bununla ilgili falan yazmış. Annem de seni tanıyor hatta falan yazmış. Tabii dedim, yani biz hava kuvvetlerine ben girdiğim zaman hani orada çalışırken e, bütün mesaim pilotlarla, mesai sonrasında eşleri gelirdi bazen. E, eşlerini de tanırım çoğunu. Bir aile ortamı şeklinde bir ortamımız var dedim. Ben de çok özlüyorum o ortamı. E tabii şimdi ben yıllar geçti aradan, ben evlendim, çocuğum oldu, kendi ailemi kurdum. Eskisi gibi öyle artık gidip filolarda çalışamıyorum. İşlerin çapı biraz büyüdü. Ee, ama işte bu kaskları mümkün mertebe onları üzmeden kabul etmeye çalışarak, ki çok üzülerek bazen çok Bek, bek, yani, hmm, zaman rica ettiğim de çok oluyor. Ee, onlara bu kaskları yapmaya çalışıyorum hala. Çünkü gerçekten büyük bir gönül borcu, gönül borcu demeyeyim de vefa hissediyorum. Çünkü her zaman dostluk ve aile sıcaklığı gördüm ben Hava Kuvvetleri'nde. O kadar güzel şeyler yaşadım ki. Yani gerçekten yazılsa kitap olacak, olabilecek kadar e, fazla anımız var Hava Kuvvetleri'nde. Oradaki pilot arkadaşlarla, oradaki teçhizat astsubaylarıyla, oradaki hizmet personeliyle. Ee, şöyle bir düşünüyorum, hiç nahoş bir şey başıma geldi mi diye. Hiç gelmedi ya. Hani gelmez. Hiç gelmedi. O kadar yıl, o kadar proje, o kadar e, stresli projeler olurdu. E, yetiştirme baskısı var. Komutanların gözü üzerimizde. Ama komutanlarımız da her zaman babacandı. Şöyle bir düşününce ben hiç e, şiddetli ya da gergin ya da e, alt personeli üzerinde e, yıpratıcı bir baskı kuran bir komutan hiç hatırlamıyorum. Kurmaylardan bahsediyorum tabii, yani yönetici pozisyonda olan komutanlardan bahsediyorum. E, yani hep çok zarif, hep çok kibar, hep çok e, centilmen, hep çok e, ne diyeyim, aile babası tarzı insanlar hepsi. Yani çok düzgün yaşayan, çok düzgün hareket eden, gerçekten e, iletişimde olmanın keyif verdiği e, tipte insanlardı, öyle diyeyim. Benim için çok özel bir yerdir Hava Kuvvetleri. E, gerçekten elimden gelen her şeyi yapmaya çalışırım onlar için. Onlar da benimle ilgili çok e, kadir kıymet bilir şekilde davranmışlardır çoğu zaman. O yüzden kaybedilmemesi gereken şeylerden, bağlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Benim için en azından. Ben kaybetmek istemem o bağı. Bir de uçaklara büyük aşkım var tabii. <laughs> Her türlü makine, araç çok seven, her dünyadaki her aracı kullansa doymayacak bir e, yapıdayım. O yüzden uçaklara karşı da böyle bir platonik aşkım var, yok değil. Şimdi şeyleri söktük, parçaları söktük. Şu içindeki ter, ter bezi dediğimiz şeyi çıkartıyoruz. Bu cırt cırtlıdır, bunlar çıkar. İçinde bir de e, hard korumalar var şurada. Bunlar çıkmaz. Bunlar e, Kalıpla bu hale geliyor. Öyle çık-, çıkarılıp takılabilen bir şey değil bunlar. Şu dediğim gibi eski kasklara özel bir şey. Bu burada kalacak. Bunu böyle maskeleyeceğim ben. Bantla çevireceğim. Şimdi derilerini çıkaracağız. Bu deriler ayrı bir, e, <laughs> fenomen. Ee, özellikle böyle eski tip kasklarda. Yeni kasklarda daha şey oluyor bunlar. E, rahat sökülen, e, bir yapıştırıcı solventle bağlanmış oluyor. Ama eski kasklarda bunları yapıştırmak için derbi gibi bir şey kullanmışlar. Gerçekten çok büyük problem yaşatabiliyor o derbi benzeri şey. Bakınız kalıntılara. İşte bu kalıntılar hep sıkıntı. <laughs> Bunlar hep çile, bunlar hep dert. Ha, çeyizim diyordum ben bunlara ya. Bunlar böyle deli kızın çeyizi gibi etrafında filo binalarında yirmi tane, otuz tane, on beş tane kasklar. Bir de, e, kask işi şeydir biraz, e, kişiye özeldir. E, nasıl kişiye özeldir? Mesela bir ayakkabı alırsınız, ayakkabı ayağınızı sarıyordur ama o ayakkabıyı bir süre giydikten sonra ayağınızı o ayakkabının, ayakkabı ayağınızın şeklini alır ve daha rahat, daha böyle sanki ayakkabı ayağınızda yokmuş gibi bir konfor seviyesine ulaşır ya, e, o ayakkabının durumu. Şimdi kasklarda da bunu sadece pilot kasklarıyla sınırlamamak lazım. Motor kaskları da böyledir. Ee, belli bir sürenin sonunda kafalarının, ya ilk giydiğinde kasklar genelde rahatsız, e, olabiliyorlar. Ama, e, zamanla kafanın şeklini alıyor kaskın içindeki o hard korumalar, e, şeyler, şu sert korumalar. Kaskın içinde böyle bir konfor oluştuktan sonra kolay kolay hiçbir pilot kaskın o konforunu bırakıp da kafasını zonklatan, yukarıda kafasını vuran, çünkü, e, nasıl ayakkabı vuruyorsa kasklar da vuruyorlar <laughs> ilk giyilmeye başlandıklarında. E, bir de zaten yukarıda G yiyen adamlar bunlar. Hani o kafa zaten çok ferah da değil yani. Çile çekiyor halihazırda o kafa. E, bu şey olduktan sonra, uyumlanma gerçekleştikten sonra kaskın, e, şeyiyle, yapısıyla, ka-, pilotun kafasına uyumlandıktan sonra kaskın şeyi, iç yastıkları, e, şeyde çok zor çekiyor adam. Tekrar yedek bir kask alayım, ben işte beş gün onunla uçayım, Evrim Hanım da rahat rahat çalışsın. Öyle bir şey olmuyor. Öyle bir şey ol-, ya, Ona yanaşan pek olmuyor diyeyim. <laughs> O yüzden çok komik anılarım var ya. Mesela sabahlamak çok ma- olası bir senaryoydu orada benim için. Neden? Çünkü mesela bir hafta sonu getiriyorlar önüme dört tane kask koyuyorlar. Hafta sonunun başında, cuma günü mesela uçuştan geliyorlar. Cuma akşamları filo şeyi olur. Ee, Cuma akşamı mesai sonunda böyle bir sosyal ortam oluşur filoda. Hani böyle artık mesai bitirip haftayı bitirmişler. Böyle bir eğlenirler, sohbet ederler falan kendi içlerinde. İşte onlar o şeye başladıklarında ben çeyizimi alırdım. <laughs> Arkaya geçerdim. Ee, sökülmemişse sökmekle başlardım. Bütün hafta sonu dört beş kaskla, kimi zaman altı kaska çıktım mı çıkmadım hep. En fazla beş kask oldu. Ee, çalışmaları yaptıktan sonra pazar günü akşamüstü sanayide bir vernikçi ustamız vardı. Dükkan açardı bizim için. Kaskları da alırdım. Araçla giderdim verniğe. Verniğe atılırdı kaskların. Sonra biraz başlarında beklerdim azıcık çeksin diye. Biraz çektikten sonra arabayla geri getirirdim kaskları. Ee, pazartesi sabahı uçuş var. Pazartesi sabahı onların mesaisi başlamadan benim mesaim başlardı gene. Neden? Kasklar böyle geliyor şeyden, vernikten. Soyulmuş halde geliyor. E bu malzemeler ne olacak? Adam böyle mi uçacak? Şu şekilde mi uçacak adam? <laughs> Kaskların montajı. Hadi bakalım, bir taraftan teçhizat astsubayı, bir taraftan ben. Elimizde tornavidalar, penseler, haydır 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 kask monte ediyoruz. Şeyin esprisi çok yapılırdı. Evrim Hanım yukarıda mesela gider, giriften çıkar, kaskını alır, uçuşa gider adam. Bir dönerdi, takılırdı bana. Evrim Hanım yukarıda gene burnumuz düştü kokudan <laughs> diye. Şimdi vernik tam çekmemiş. Bu verniğin asıl yani kuruması bir gün olmakla beraber verniğin kürlenmesiyle beraber iki üç gün sürer. Yani tam kuruması iki üç güne gerçekleşir. E daha dün akşam üstü atılmış vernikle şey, sabah uçuşa çıkarsan ne olacak? O, o cam kanopinin içinde güneşe daha yakın <laughs> gidiyorsun zaten, yedin yedin güneşi. Böyle sıcağı yedikçe de solventini salar. Öyle bir espri olurdu aramızda sürekli, standart. Ya derdim o zaman idare edeceksiniz birkaç gün. Son zamanlarda artık şeyi bulmuştum. Hocam derdim, şu kaskın derdim şeyini ben sökeyim. Kendi yastıklarını, işte telsiz bağlantılarını, kulaklıklarını aynı beden dış kaskın içine döşeyelim. Sen onunla uç.
O şekilde çalıştığımız da bir süre oldu. Eski güzel anılar. Hadi bakalım ben şunu temizleyeyim. Bayağı bir temizliği sürecek çünkü. Sonra da bir zımparalanacak. Ee, şu derileri kapatacağım. Çünkü bunların boyanmasını istemiyoruz. Ondan sonra devam ederiz videoya.